Gel bebeğim gel, al bebeğim ye. Yesin benim güzel kızım. Yesin benim güzel kızım. Gel bebeğim gel. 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 Hı, hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Bekle bebeğim, seninkini de verelim. Bekle. Oy küçücüğüm de gelmiş. Şimdi bebeklerim. Bebeklerim gelsin. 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 Bebeklerim gelsin. Tamam. Tamam. Hadi gelin bakalım. Hadi bakalım. Bebekler gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Gelsin. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin. O miyav diyen ağzını yerim ben senin bebeğim. Hadi geçin mamanı geçin. Ay yesinler onun ağzını. Kıtır kıtır yesinler. Hadi geçin, koydum mamanı, gel. Gel gel. Hadi geç.